Hadis-i şeriflerinde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse diyor Allah'a dua ettiği zaman Allah Celle Celaluhu o kimseye istediğini bakarsınız ki anında verir. Veya dua ettiğinden dolayı o kimseye istediğinden daha iyisini verir. Veya o kimseye dua ettiğinden dolayı o kimseyi kazadan, beladan, kötülüklerden ve hastalıklardan korur. Demek ki duası boşuna çıkmayacaktır. Kimlere dua edeceğimizi bilelim. Kimlere de beddua edeceğimizi bilelim. Kimlere dua edeceğimizi bilelim. Zalim olan kimselerden olmayalım. Zalim olan kimseleri de sevmeyelim. Zalim olan kimseleri de desteklemeyelim. Zalim olan kimseleri de alkışlamayalım. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Zalim olan kimselere meyletmeyin, desteklemeyin, onlarla beraber olmayın. Zalim olan kimselere yardım eden zalimdir. Zalim olan kimseleri seven kimse de zalimdir.